Doğuya doğru eğimli bir arazide konumlandırılan kilise yaklaşık 30'a 50 metre ölçülerinde olup Beyoğlu'nun ilk betonarme yapısı olma özelliğini taşır. Eğimden dolayı doğu cephesi 56 metre yüksekliğe ve yapının eni 30 metre, iç yükseklikte ise orta nef 23 metreyi bulur. Avrupa mimarlığının özellikle kiliselerde göze çarpan en karakteristik yapı üslubu gotik tarz, Saint Antoine Kilisesi'nin temel yapı üslubunu oluşturur. Gotik mimari, yüzlerce yıl derin imanın ve İsa'nın dirilişinden gelen sevinç ruhunun yansıması sonucu doğduğuna inanılır ve insanların Allah'a bir şükranı olarak yüzlerce kilisenin temel yapım tarzını oluşturur. Öte yandan kilisenin girişindeki apartmanlarda bir temel süsleme ve bezeme tarzı olarak Art Nouveau'dan Art Deco'ya geçiş çizgileri belirir.